Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yedinci sınıflar seçmeli halk kültürü dersi birinci dönem birinci yazılı soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Evet, görüyorsunuz çoktan seçmeli sorular var ama bu sene sorular artık klasik soru olarak sorulmaya başlanacak arkadaşlar. Ama seçenekli vermemin sebebi şu: birden e, sorular arasında bocalama olmasın diye, aklınızda daha net ve kesin olarak kalsın diye seçenek olarak vermeye devam ediyorum ama sorularımızın her biri inanın klasik soru. Bakın, halka dair her şeyi inceleyen bilim dalıdır şeklinde bir açıklama vermişim ya, bu size halka dair her şeyi inceleyen bilim dalı nedir diye sorulacak ama seçenek verilmeden siz de bunun halk bilimi, folklor olduğunu direkt söyleyin arkadaşlar. Nokta atışı sadece cevapları vereceğim, diğerler aklınızı karıştırmasın diye. Halka dair her şeyi inceleyen bilim dalına folklor veya halk bilimi denir şeklinde aklınıza kalsın diyorum ve geçiyorum diğer sorumuza. Evet, Türk halk edebiyatı nazım şekli ve türüdür. Türk milletinin sözlü geleneğinde bir ezgiyle söylenen halk şiirleridir. Türkiye özgü anlamına gelir. Açıklaması verilen sözlü anlatım türü nedir diye klasik olarak sorulacak. Bu da direkt cevabı söylüyorum. Türkiye ait her şey türkü olarak ifade edilir arkadaşlar. Dolayısıyla bir ezgiyle söylenen diye zaten ipucu da verilmiş. Onun için cevap türkü olarak ifade edilecek bu soruda. Aşağıdakilerden hangisi ezgilerine göre bir türkü çeşidi değildir? Evet, değildir'e dikkat ediyoruz. Uzun hava bir türkü çeşididir. Kırık hava bir türkü çeşididir. Karşılama bir türkü çeşididir ama mani bir türkü çeşidi değil arkadaşlar. Size bu soru şu şekilde sorulabilir. Ezgilerine göre türkü çeşitlerinden üç tane yazın deyince uzun hava, kırık hava ve karşılama şeklinde üç madde yazabilirsiniz. Aklınızda kalsın diye hepsini bir arada gösterdim arkadaşlar. Evet, bir taşla birkaç kuş vurmak hedefimiz. Aşağıdakilerden hangisi türkülerin özelliklerinden biri değildir? Evet, dört özelliğin biri değil. Size şu şekilde sorulacaktır. Türkülerin özelliklerinden üç tanesini yazınız. Evet, hepsini ekranda gördüğünüz için bu şekilde sormaya devam ediyorum. İlk sınavlarım genelde böyle olacak arkadaşlar. Ondan sonra zaten peyderpey klasik sorulara geçeceğiz. Şimdi hangisi türkünün özelliklerinden biri değil? Aşk, ayrılık, ölüm, tabiat, kahramanlık başlıca konuları türkülerde var biliyorsunuz. Türküler genelde dörder mısralı bentlerden oluşur. Bunu da biliyoruz, evet. Ait oldukları bölgelere göre adlar alır. Evet, İç Anadolu türküsü, işte ne bileyim Karadeniz türküleri, Ege türküleri gibi. Dolayısıyla bu adları alırlar. Daha çok çocukları uyutmak için söylenir. Arkadaşlar bu ninnidir. Türkü değil. Ninninin bir özelliği. Dolayısıyla şu D seçeneğini eleyelim ve türkünün özelliklerinden üç tane yazın dendiğinde bakın ilk A B C seçenekteki şıkları yazacaksınız. Videomuzu durdurup lütfen bu seçeneklere bir yerlere ayrıca not alın. Kendinize bir çalışma kağıdı yapın arkadaşlar. Emin olun sorulacak.
Evet, yukarıdaki eser hangi halk kültürünün eseridir? Evet, dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek, benim de yavrum cicili bebek, uyusun da büyüsün e e e e diye anneler bunları çok söyler. Peki bunun türü ne arkadaşlar? Tabii ki çocuklara söylenen ninnidir. Dolayısıyla size de bildiğiniz kısa bir ninni yazın şeklinde bir soru gelebilir. Basit bir ninni yazmanızda fayda var arkadaşlar. Bunu bilin yeterli. Geçelim diğerine, ama bu arada ninninin, türkünün, maninin, bunların hepsinin lütfen anlamlarını ezberleyin. Özelliklerini özellikle iyi bilin birkaç maddeyle. Şimdi aşağıdakilerden hangisi ninninin özelliklerinden biri değildir? Bakın özellikle kırmızı bıraktım ki bu ninninin özelliği değil. Şimdi ninninin özelliklerinden üç tanesini yazın diye bir klasik soru gelecektir. Hazırlıklı olun. Sözlü edebiyat türlerindendir. Banko. Dili sadedir ninninin. Doğru. Ölçü, kafiye yapısı, mısra sayısı her zaman düzenli değildir. Bu da aynı şekilde doğruyken sadece anneler tarafından mı söylenir ninni? Hayır. Yani bunu ablası da söyleyebilir çocuğun, babası da söyleyebilir, yani komşu da söyleyebilir. Dolayısıyla sadece anneler tarafından söylenir diye bir özellik yok ninnide. Onun için cevap bu A, C ve D, B seçeneklerini lütfen not olarak alın. Ninninin özelliklerinden üç tane yazın dediğinde buyurun size özellik. Aşağıdaki halk geleneklerinden hangisi vatani görev için yapılan e, geleneğidir? Arkadaşlar vatani e, görevini yapmak için yerine getirilen görev nedir diye sorulabilir. Bu da sünnet düğünü değil. Tabii ki burada bahsettiğimiz ifadenin asker uğurlama, askerlik görevini yerine getirmedir. Buyurun size nokta atışı cevap. Aşağıda verilen gelenek ile ilgili bilgilerden hangisi doğrudur? Evet, geleneğin özelliğini yazın şeklinde bir ifade verilebilir arkadaşlar. Geleneklerimiz geçmiş kültür ve inançlardan izler taşır ki hala günümüze kadar etkisindeyiz. Geleneklerimiz tamamen yabancı kültürden oluşur değil. Geleneklerimize hiç önem verilmez değil. Çünkü hala yüzyıllardır, bin yıllardır etkisi halindeyiz biliyorsunuz. Bu da yanlış. Geleneklerimiz günlük hayatta uygulanmaz değil. Tabii ki uygulanır. Ama en önemlisi geleneklerimiz geçmiş kültür ve inançlardan izler taşırdır arkadaşlar. Hala da atalardan, dedelerden o gelenek ve görenekleri uyguluyoruz biz de hayatımızda. Evet, aşağıdakilerden hangisi düğünlerde uygulanan örneklerden biri değildir? Size şu şekilde sorulacaktır. Düğünlerde uygulanan adetlerden, geleneklerden, örneklerden üç tane yazınız dediği zaman yapacağımız şey şu. Düğün öncesi kına gecesi yapılır. Yazın arkadaşlar korkmadan. Düğünlerde takı töreni yapılır. Hepimiz düğüne gitmişizdir. Düğün öncesinde kız aile büyüklerinden istenir ama geline siyah kuşak takılır diyemezsiniz. Gelin tekvandocu, karateci değil arkadaşlar. Dolayısıyla kırmızı kuşaktır. Saflığı, temizliği vurguladığı için. Dolayısıyla siyah kuşak takılmaz. Kırmızı kuşak deseydi yine uygulanan örneklerden biri diyebilirdik. Ama siyah dediği için yanlış kabul ediyoruz. Evet, bunu da lütfen madde olarak yazın. Düğünlerde uygulanan gelenek, görenek örnekler olarak üç madde yazın arkadaşlar ve ezberleyin.
Taşıma suyla değirmen dönmez. Yukarıdaki eser hangi halk kültürünün eseridir ifadesi. Evet, bu bir atasözüdür arkadaşlar. Mani, tekerleme, türkü. Hiçbir böyle bir türkü duydunuz mu? Taşıma suyla değirmen dönmez aman falan. Hiç böyle bir şey yok. Dolayısıyla tekerleme değil, mani çocuklara zaten hiç söylenmez. Cevap Denizli seçeneği arkadaşlar bu soruda. Aşağıdakilerden hangisi Türk Cumhuriyetlerinde ve ülkemizde baharın gelişini kutlamak için her yıl yirmi bir Mart. Evet, bu tarih önemli. Bu tarih bize Nevruz Bayramı'nı hatırlatır arkadaşlar. yirmi bir Mart'ta çeşitli etkinliklerle kullanılan bayram. Evet, Hıdrellez Mayıs'ın altısında kutlanır. Bu bahsettiğimiz Nevruz'dur arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği. Bunu yanlış işaretledim açıkladım diye. Ramazan Bayramı yine Ramazan'ın sonunda. Zafer Bayramı da yine otuz Ağustos'ta, tarih zaten tutmuyor. Cevabımız Nevruz Bayramı B seçeneğidir. Arkadaşlar bu şekilde açıklama verilir. yirmi bir Mart'ta çeşitli etkinliklerle kutlanılan bayram nedir diye sorulduğu zaman tarihe dikkat edin. Nevruz Bayramı olacak arkadaşlar bu soruda. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel mesleklerden biri değildir? Evet, eskiden özellikle Anadolu şehirlerinde hala var belki de kıyıda köşede yapanlar. Arkadaşlar süpürgecilik bundan biri. Bilgisayar tamircisi nedir? Yani bilgisayarın geçmişi ne ki? Şurada yirmi otuz senelik bir internet bilgisayar geçmişi var. Yani genel olarak kullanıldığını düşünerek söylüyorum. Dedelerimizden hiç bilgisayar tamircisi olan var mı arkadaşlar? Mümkün değil, yok ki o zaman. Bakırcılık var, sepetçilik var ama bilgisayar tamirciliği diye bir geleneksel meslek yok. Onun için cevap Bursa seçeneği burada. Aşağıdakilerin hangisi geleneksel mesleklerin zamanla yok olmasının nedenlerinden biri değildir? İşte buyurun banko bir soru daha. Geleneksel mesleklerin zamanla yok olmasının nedenlerinden üç tanesini yazın. Bakalım hangisi? Halkın ihtiyacının azalması. Arkadaşlar biz süpürgeye ihtiyacımız artık yok mu? Veya ne bileyim bizim bu bahsettiklerimizden bakırcılığa, sepetçiliğe ihtiyacımız yok mu? Anadolu'da tabii ki var, köy yerlerinde illaki var ama halkın ihtiyacının azalması değil, geleneksel olarak artık yavaş yavaş sona gitmesi teknolojinin gelişmesiyle alakalıdır. Artık süpürgeyi fabrika yapıyor arkadaşlar. Artık bakır kablarını fabrikalar yapıyor. Dolayısıyla sepetler artık fabrikalar, atölyeler yapıyor. İnsanlar bir bir yapmıyor. Dolayısıyla halkın ihtiyacının azalması değil, bunu sallayın gitsin. Teknolojinin gelişmesi geleneksel mesleklerin azalmasının en önemli nedeni bir. Yazın arkadaşlar. Mesleği yapan kişilerin azalması artık, çünkü kişi ihtiyacı gittikçe azaldı. Çünkü başka yerlere gitti, başka mesleklere geçti bu insanlar. Fabrikaların çoğalmasıdır en önemli üç nedeni. Dolayısıyla geleneksel mesleklerin zamanla yok olması nedenlerini üç tanesini yazın diyorlarsa B, C ve D seçeneklerini yazın arkadaşlar. Dolayısıyla alın size bir klasik soru daha. Geçiyorum bir başka sayfaya. Evet, on dördüncü sorudayız arkadaşlar. Aşağıdakilerden Hangileri halk kültürü dersinin öğrencilere kazandırmak istediği değerler arasında yer alır? Evet, yer alır diyor. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Avrupa kültürünü taklit etme. Böyle bir kültür yok. Yani halk, biz halkız. Avrupalı halk değiliz ki. Bunu salladık. Misafirperverlik var. Farklılıklara saygı duyma var. Kültürel mirası yaşatmaya duyarlılık var. Dolayısıyla B C'de görüldüğü üzere Denizli seçeneğinde. Dolayısıyla halk kültürü dersinin öğrencilere kazanmak istediği değerlerden üç tanesini yazın dendi mi? İşte size bu. Misafirperverlik, farklılıklara saygı duyma, kültürel mirası yaşatmaya duyarlılık vesaire. Bunları yazarsanız yine buyurun banko sorunuzun cevabını yazmış ve puan almış olursunuz arkadaşlar. Ama lütfen not almanız gerekiyor bunları ve ezberlemeniz gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi Türk ulusunun yazılı kaynakları arasında yer almaz? Yazılılar arasında yer almaz. Dikkat edin, yazılılar arasında almıyorsa dolayısıyla ya Türk kültürüne ait değildir ya da sözlüdür. Şimdi halk biliminin yazılı kaynaklar içinde bir ulusun kültürel geçmişini, ortak değerlerini, inançlarını aydınlatan, bugün bile işlerliğini, canlılığını, etkinliğini koruyan halk kültürü ve töresi için temel nitelik taşıyan eserler yer alır. Şimdi aşağıdakiler hangisi Türk ulusunun yazılı kaynakları arasında yer alır? Türk ulusunun diyor. Kök Türk yazıtları var. La Fontaine masalları Fransız masallarıdır arkadaşlar. Türk ulusunun değil. Dede Korkut hikayeleri, Evliya Çelebi seyahatnamesi hepsi bunlar Türklere aitken La Fontaine masalları bunlardan biri değil. Yani size Türk ulusunun yazılı kaynaklarından üç tanesini yazın diye klasik soru sorulabilir. İşte yazacağımız Köktürk yazıtları, Dede Korkut hikayeleri ve Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi diyebilirsiniz arkadaşlar. Soruyu aldık, bir başka klasik soru haline çevirdik. Bütün soruları böyle yapın arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bayram ve kutlamaların sosyal kültürel işlevleri arasında yer almaz? Yani bir klasik soru şekli, bayram ve kutlamaların sosyal kültürel işlevlerinden üç tanesini yazın. Hadi buyurun yazalım. Arkadaşlar, toplumun bir üyesi olduğu bilinci oluşturur insanda. Doğru. Kültürün kuşaktan kuşağa aktarılmasını sağlar. Bayram sevinçleri, el öpmeler, şeker toplamalar, harçlık almalar falan. Anılarımızı tazeler. Çocukken biz de öyleydik diyebileceğiz ileride. Bu da var. Ama ekonomik hareketliliği yavaşlatır değil, tam tersine hızlandırır arkadaşlar. Kurban Bayramı'nda inekler atıl, alınıyor, satılıyor, para dönüyor. Kurban Bayramı'nda çocuklara ayakkabılar, elbiseler alınıyor. Bu ekonomiyi canlandırır. Dolayısıyla yavaşlatmaz. Size bayram ve kutlamaların sosyal kültürel işlevleri arasında üç madde yazın dendiğinde yazacağımız A, B, D seçenekleri olacak. Bunları da lütfen bir yerlere videoyu durdurup yazın arkadaşlar. Evet, Türk halk ozanı ve Türk müziği geleneğinin son büyük temsilcisidir. Evet, son. Bozkır'ın tezenesi olarak da tanınır. Yalan Dünya, Gönül Dağı, Ahirim Sensin en bilinen eserlerinden bazılarıdır. Arkadaşlar yaş itibariyle belki bilmezsiniz ama babalarımız, dedelerimiz çok iyi bilecektir.
Bozkır'ın tezenesi olarak bilinen o Türk halk müziği sanatçısı arkadaşlar bilindiği üzere Neşet Ertaş'tır. Müslüm Gürses, bunlar e, arabesk zaten. Çankırılı Şaban'ın kim olduğunu ben de bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Bu herhalde bu, bu Ankara havaları tarzında bir şey. Ankaralı Yasemin de zaten Bozkır'ın tezenesi olamaz bunlar. Dolayısıyla cevap Adana seçeneği olacak arkadaşlar burada. Aşağıdakilerden hangisi seyirlik halk oyunlarımızdan biri değildir? Değildirlere lütfen dikkat edelim. Seyirlik değilse o zaman başka bir türü var. Karagöz Hacivat seyirlik bir oyundur arkadaşlar. Kukla yine seyirlik bir oyundur. Hokkabazlık, sihirbazlık biliyorsunuz yine bir seyirlik oyundur. Ama buradaki bahsettiğimiz pandomim seyirlik bir oyun değil arkadaşlar. Bu şimdiki adıyla sessiz sinema diyoruz ya, konuşmadan bir şeyleri anlatma oyunu. İşte budur. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar bu soruda. Evet, son iki sorumuzdayım bu sayfadaki. Aşağıdakilerden hangisi seyirlik halk oyunlarımıza ait bir karakter değildir? Evet, demin seyirlik oyunlara baktık. Peki bunların karakterlerini de inceleyelim arkadaşlar. Seyirlik halk oyunlarımıza ait karakterlerden üç tanesini yazın dediler. Hadi bakalım ne yapacağız? Hemen yazalım arkadaşlar. Burada bahsettiğimiz ifadede. Herkül bunlardan biri değil. Herkül'ü geçin. Hacivat, Pişekar, Kavuklu bunlar hokkabazlık, kukla ve karagöz oyunlarında geçen karakterlerdir arkadaşlar. Onun için cevabımızı bu şekilde A seçeneği olarak işaretleyelim. Bu değil onlardan biri. Evet, yirminci sorudayım arkadaşlar. yirminci soruda da nokta nokta genellikle bir ölümün ya da acı, üzücü bir olayın ardından söylenen halk türküsüdür. Evet, ölülerin arkasından arkadaşlar burada bahsedilen ninni söylenmez. Bir koşma yapılmaz. Türkü söylemez ama bir ağıt yakılır arkadaşlar. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Evet, genellikle acımızı belirtmek amacıyla ölünün arkasından söylenen e, ezgilerdir. Ağıt olarak ifade edilir. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Size burada ölümün ya da acı, üzüntü, üzücü olayların arkasından söylenen halk türküsü nedir diye klasik olarak sorulabilir. Ağıt diye yazarız, olur biter arkadaşlar. Evet, aşağıda verilen halk biliminin sözlü, yazılı ve görsel kaynakları uygun kutulara yerleştiriniz. Buyurun, mükemmel bir klasik soru arkadaşlar. Bunları böyle kutular içerisine koydum ki aklınıza daha iyi kalsın diye. Şimdi burada size halk biliminin sözlü kaynaklarından üç tane yazın deseler bir yapabilecek miyiz? Yazılı kaynaklarından üç tane, görsel kaynaklarından beş tane gibi böyle sorulduğu zaman yazabilecek miyiz? Yazın diye sizler için mükemmel bir sınıflandırma yaptım arkadaşlar. Lütfen not alın burada. Şimdi sözlü kaynaklar dediğimiz zaman arkadaşlar yukarıdaki masal, kitabeler, atasözü, ninni, seyahatnameler, belgeseller, resim, fotoğraf, tekerleme, edebiyat yapılar. Bunlardan sözlü olanlar hangisi? Masal arkadaşlar. Bir kere masalı şöyle yazalım. Bir diğeri nedir arkadaşlar? Atasözü.
Atalarımız söyleye söyleye bu zamana kadar bir kağıda, kitaba, bir yere yazmamışlar. Dolayısıyla bir diğeri tekerleme arkadaşlar. Evet, halk biliminin sözlü kaynaklarını üç tane yazın deyince buyurun masal, atasözü, tekerleme çok rahat yazılabilir. Peki yazılı kaynaklarda ne var arkadaşlar? Bu yazılı kaynaklara da bir bakalım. Yazılı adı üstünde bir yere yazılmış, not alınmış demek. Evet, en başında bunların içerisinde kitabeler var. Kitabeleri bir yazalım. Orhun kitabeleri falan diyoruz ya, kitabeler. Bir diğeri edebiyat yapıtları. Bunların hepsi yazılıdır arkadaşlar. Kitaplar, romanlar hatırlayın. Onun için buraya da edebiyat yapıtları diyelim. Ve bir diğeri de bunların içerisinde seyahatnameler arkadaşlar. Evet, seyahatnameler biliyorsunuz gezginler gezdikleri yerleri seyahatnamelerine yazmışlar. Dolayısıyla onlar da yazılıdır. Buraya da seyahatnameler şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Evet, halk biliminin yazılı kaynaklarından üç tane yazın deyince de yazacağımız bunlar arkadaşlar. Peki görsel kaynakları nedir? Onlara da bakalım. Bunların başında fotoğraf geliyor. Bakın yukarıda var. Arkasında yine resim, bunlardan biri. Resmi de eliyoruz. Ve en son olarak da yine belgeseller arkadaşlar. Bunlar da hep gör, gözle gördüğümüz belgeseller şeklinde yazıyoruz. Görsel kaynak olarak. Evet. üç tane yazılı, üç tane sözlü, üç tane de görsel kaynağı sizler için harmanladım, sınıflandırdım. Yani mükemmel bir klasik soru. Halk biliminin sözlü kaynaklarından üç tane yaz, yazılı kaynaklarından üç tane yaz, görsel kaynaklarından üç tane yazın dendiği zaman yazacağımız şey budur arkadaşlar. Evet, bu sefer de Türk milleti olarak sevinç ve birlik içinde kutladığımız milli ve dini bayramları yazınız. En banko soru olarak en sona bıraktım arkadaşlar. Nedir hem milli hem de dini bayramlarımız? İki tane dinimiz var biliyorsunuz. Onları hemen unutmadan bir başa yazalım. Birincisi Ramazan bayramı arkadaşlar. Evet, kısaca Ramazan bayramı diyorum. Bir diğeri Kurban bayramı. Evet, bunlar dinidir arkadaşlar. Şöyle yanına dini yazıyorum ve milli bayramları da bir başka kalemlerle yazacağım. Size aklınızda iyice kalsın. Bir kere Cumhuriyet Bayramı'nı hemen yazalım arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramı, bu da yirmi dokuz Ekim'de kutlandığımız Cumhuriyet Bayramı. Bir diğeri Ulusal Egemenlik. Ulusal Egemenlik.
ve Çocuk Bayramı deyince hemen aklımıza yirmi üç Nisan geliyor. Bir diğeri Gençlik ve Spor Bayramı arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bayramı. Bu da on dokuz Mayıs olarak aklımızda kalıyor. Burada istenmemiş ama Zafer Bayramı'nda ben de sizler için ekleyeyim arkadaşlar. Bu da Zafer Bayramı yine otuz Ağustos'ta bayram olarak kutladığımız hem milli hem de dini bayramlarımız diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Oldukça kapsamlı bir klasik soru sınavı hazırladık sizlere diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Lütfen videomuzu beğenip abone olmayı, arkadaşlarınıza da kanalımızdan bahsetmeyi lütfen unutmayın. Bizler sizler için buradayız. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.